Son olarak kamuoyuna da yansımış olan bir milletvekili arkadaşımızın, partimizin ve cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün posterini indirdiğine dair iddialar da MYK'da ele alındı. Bu iddialara ilişkin muhakkiklerden oluşan bir komisyon kurulmuştu. Komisyon hazırladığı raporu MYK'ya sundu. MYK Parti Meclisi üyesi ve Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka'nın tedbirli olarak kesin ihracı istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmesi konusunda Parti Meclisi'nden talepte bulunmasına oy birliğiyle karar verdi. Türkiye'nin bu yoğun gündeminde sizlerle birlikte umuda dair konuştuğumuz bu toplantıların devamında tekrar buluşuyor olacağız. Şimdi ben izin verirseniz sizlerin soruları varsa onları yanıtlamak isterim. Buyurun Ömer Bey.
Efendim ben söyleyeyim yine de Ömer Topsakal Habertürk Televizyon'dan. Sayın Aylin Nazlıaka'nın sevki için talepte bulunacak. Ancak gerekçe nedir efendim?
Şimdi bu talepte bulunulduktan sonra benim herhangi bir ek yorum yapmam hem parti meclisinin iradesine saygısızlık olur hem de bir ihsas-ı rey algısı yaratır. Onun için yaptığım açıklamanın ötesinde bir şey söylemem uygun olmayacaktır. Peki, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.